Merhabalar efendim. Gelsin Lezzetler Mutfağı'na kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte muhteşem bir domates çorbası tarifimiz var. Onu yapacağız. Üzerine döktüğümüz kaşarın e, şu haline bakın, ne kadar güzel ve lezzetli, mis gibi de kokuyor. Bu tarif direkt otuz beş yıllık sevdiğimiz bir ustamız var. Onun tarifi. O tariften şaşmamanızı tavsiye ediyorum. Ki biz de o tariften şaşmıyoruz. Kendisinin de ellerine sağlık. Şimdi tarifimize ve çorbamızın yapılışına geçelim. Nefis domates çorbası için gerekli olan malzemelerimiz şunlar. bir yemek kaşığı, bir bir buçuk yemek kaşığı kadar tereyağı, iki yemek kaşığı sıvı yağ kullanacağız. Bunun dışında bir buçuk yemek kaşığı kadar un, bir yemek kaşığı kadar domates salçası, iki su bardağı, şöyle bir kase kadar domates püresi. Varsa konserveleriniz, onları kullanabilirsiniz. Eğer yoksa üç tane taze domatesi rendeleyip aynı şekilde kullanabilirsiniz. bir su bardağı süt, yaklaşık bir litre kadar, yani beş su bardağı kadar suyumuz var. Şimdi yapımına geçiyoruz. Tencereyi açtım. Tereyağını tencereye aldım. Yaklaşık iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Şöyle. Erimeye başladı tereyağı. Şimdi bir, bir buçuk yemek kaşığı kadar unu ekledim ve kavurmaya başlıyorum. Unun kavurma kıvamı çok önemli. Çok aşırı kavrulursa bağlama özelliği kalmıyor. Çok az kavrulursa un kokusu, un tadı alınabiliyor çorbadan. Unu kavuruyorum. Unu kavurduktan sonra bir yemek kaşığı domates salçasını ekleyip birlikte kavurmaya devam edeceğim. Bu arada domates çorbasına karabiber çok yakışıyor. Bir tatlı, bir çay kaşığı kadar karabiber ve biraz tuzumuz var. Üzerine süslemesi için de yaklaşık elli gram kadar kaşar peyniri rendeleyip kullanacağız. Evet. Kavurmaya devam ediyorum. Unun kararmamasına dikkat ediyorum. Yeterli kavrulduğunu düşünüyorum. Şimdi domates salçasını ekliyorum. Kavurmaya devam.
Bir anda yanmaya başladığını düşünüyorsanız altını hafif kısabilirsiniz. Ama hızlı karıştırırsanız hiçbir şey olmaz. Videonun başlangıcında söylediğim gibi klasik tarif gibi gelebilir size ama ben bu tarifi direkt otuz otuz beş yıllık aşçı olan bir büyüğümden aldım. Ve muhteşem oluyor. Güvenle uygulayabilirsiniz bu tarifi. Salça da kavruldu. iki su bardağı domates püresi ekledim. Altını da kısmıştım zaten. Karıştırıyorum. bir litre su var demiştim kullanmamız gereken. Şöyle şunu çalkalayayım. Dibinde kalmasın. Suyu ekledim. Kaynadıktan sonra tuzu ve karabiberi ekleyeceğim. Ve hatta kaynadıktan sonra sütü ekleyeceğim. Karıştırmaya devam ediyorum. Domates çorbası kaynamaya başladı. Şimdi tuzunu, bir çay kaşığı karabiberi ekledim. Karıştırdım. Bir su bardağı süt vardı. Onu da ekliyorum. Ekledikten sonra kesilmemesi için hızlı hızlı karıştırmam gerekiyor. Muhteşem kokuyor. Kaynayana kadar karıştırıyorum tekrar. Kaynamaya başladıktan sonra çorbayı blenderdan geçireceğim. Blender burada hazır bekliyor. Çorba kaynamaya başladı. Şimdi blenderdan geçireceğim. Eskiden süzgeçten geçiriyorlarmış. üç dakika daha kaynadıktan sonra ocaktan alabiliriz.
Ve çorbamız hazır. Muhteşem lezzeti ve kıvamıyla. Görebiliyor musunuz? Gerçekten tam kıvamlı. Şimdi servis tabağına alıyorum. Kaselerimizi alıyoruz. Üzerine rendelenmiş kaşar peyniri ile muhteşem. İsterseniz fırında kızarttığınız minik minik ekmeklerle, kıtır ekmek diyoruz. Küp küp doğradığınız. Onlarla da kıtır ekmek ile de servis yapabilirsiniz. Bakın. Muhteşem görünüyor değil mi? Emin olun lezzeti de o kadar. Bu tarife yüzde yüz güvenebilirsiniz. Umarım siz de tarifimizi uygular ve yaparsınız. Dedim ya, otuz beş yıllık neredeyse e, çok güvendiğimiz ve bildiğimiz, çok sevdiğimiz bir e, ustamızın tarifi bu. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun. Lütfen kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. E, bildirimleri açarsanız hemen videolarımıza kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Lütfen videoları da beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki güzel tarifte buluşmak üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.